Evet, jenerikteyiz şu an.
Evet, değerli spor severler, Bursa ve ülke futbolu için çok önemli tarihi bir ana tanıklık ettiğimiz 30 Temmuz 2020 tarihinden hepinize sevgiler, saygılar diliyoruz. Öncelikle ve özellikle spor kamuoyuna mal olmuş Bursa'da Bursaspor Başkanlığı'nı yapmış Sayın Remzi Cinoğlu, özellikle amatör spor kulüplerinde köklü spor kulübümüz Hürriyetspor'un bugün Karacabey Belediyespor ile Hürriyetspor altyapı ve pilot takım imza törenine hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler, saygılar sunuyoruz. Ve dolayısıyla Hürriyetspor Kulüp Başkanımız Sayın Zafer Bakadur ile canlı yayınımıza başlamak istiyoruz. Buyurun Sayın Başkanım.
Kıymetli basın mensupları ve Karacabey Belediyespor'un yöneticileri, hepiniz hoş geldiniz. Bugün TFF 2. Lig takımı Karacabey Belediyespor'la bir işbirliği anlaşması yapacağız. Altyapı çalışması yapmış olacağız. Dolayısıyla Bursa'da Bursa Amatörü'nün en büyük eksiklerinden bir tanesi amatör takımların bir abi takım hüviyetinde takıma sahip olamamasıydı. Karacabey Spor'un başkanı Sayın İsmail Ülker'e, Remzi Cinoğlu başkanımıza bu konuda hassasiyet gösterip bizimle paydaş olarak bir anlaşma içine girmelerinden çok memnun olduk. Dolayısıyla bu durumun Türk futboluna, Bursa futboluna ve her iki takıma hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Evet, başkanımıza teşekkür ederiz. Aynı zamanda nikah tazeleyecek olması münasebetiyle 3. Lig'den 2. Lig'e yükselen ilçe takımımız Karacabey Belediyespor'un değerli başkanı Sayın İsmail Ülker aramızda. Sayın Başkanım, buyurun, duygularınızı öğrenmek istiyoruz.
Sayın basın mensupları, Karacabey Belediyespor olarak bu sene 3. Lig'den 2. Lig'e terfi ettik. Terfimiz neticesinde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bugün de burada Hürriyetspor ile bir sportif işbirliği sözleşmesi, altyapı ve pilot takım olarak bir araya gelmek için imza törenindeyiz. Ben Hürriyetspor'un tesislerine geldiğimde ki başkana da söyledim, Hürriyetspor'un tesislerini ve camiası çok iyi, çok güzel. Böyle bir tesisi bu camiaya kazandırdıkları için eski başkanların fotoğrafları duvarda var. Hepsine ayrı ayrı, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Remzi Başkanımız da bu kulüpte başkanlık yapmış 99 senesinde. Böyle bir kulüple sportif işbirliğine girdiğimiz için mutluyuz, gururluyuz. İnşallah önce Bursa ilimize, daha sonra ülke futbolumuza hayırlı olsun.
Hürriyet Spor'a teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, başkanımıza teşekkür ederiz ve şimdi değerli spor severler, Bursaspor'umuzda başkanlık yapmış Sayın Remzi Cinoğlu aynı zamanda bugün Karacabey Belediyespor'da yaptığı hizmetler nezdinden dolayı şimdi söz Sayın Ciroğlu'nda.
<laughs> Evet. Merhabayın arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi şöyle, ben 1981 yılında Bursaspor Kulübü'ne yönetici oldum. Kendim geçmişte Bursaspor altyapısında ve amatör liglerde futbol oynadığım için Sayın Başkanımız Cavit Çağlar beni altyapıdan ve A takımdan sorumlu, A takım için genel kaptan deniyordu o zaman, daha sonra futbol şubesi sorumluluğu dedik ve altyapı sorumluluğu yaptım. Özmetin Hocam da burada, hiç ayrılmadık o günden bu tarafa, o günlerden bu tarafa. Onlar da Hasan Bora ile kulakları çınlasın, altyapının başındaydılar. Hep birlikte Bursalı gençlere, o günlerdeki genç küçük çocuklara, bugün hepsi baba belki de dede oldular. Onlara çok yardımımız dokundu. Bursa'dan çok futbolcu çıkardık. Türkiye liglerine yüzlerce oyuncumuz gitti. Bursaspor'da yüzlerce oyuncumuz oldu. Bu dönemde Karacabey'le bir ortaklık anlaşması yaptık ve Karacabey Spor'da yönetimde bulunuyorum. Karacabey Spor'un altyapısında eksiklik gördüğümüz için bunu kapatmak istiyoruz. Bunu Hürriyet Spor'la kapatmak istiyoruz. Niçin öyle? Ben Hürriyet Spor'a 90'lı yıllarda epey yardımcı oldum. Benim için bir akraba mahalle gibidir burası. Ve de Bursaspor'la Hürriyet'in benim dönemimden çok önemli bir anısı vardır ya da işbirliği vardır. O dönemde Hürriyet Meslek Lisesi'nde okuyan ve aynı zamanda Bursa Hürriyet Kulübü'nde oynayan 3 tane genci keşfettik biz burada. Özmetin Hocam ve Aziz diye bir arkadaşımız vardı. O yardımcı oldu. Buradan Turan uzun yıllar Bursaspor'a hizmet etti. Gürsel ve
Yalçın.
değil, antrenör şimdi ya.
Yalçın
Ayvaz. Ayvaz. Üçünü ben Bursaspor'a aldım.
Ayvaz.
O zaman kulübün başkanı sağ ise kulakları çınlasın, rahmetlik olduysa Allah rahmet eylesin, Hüseyin Sungur'du. Hüseyin Sungur bize hiç zorluk çıkarmadan çok büyük keyif duyarak o çocukları verdi. Bunlardan Ayvaz futbolda çok başarılı olamadı. Antrenörlük hayatı devam ediyor şu anda. Ama Turan Bursaspor'a yaklaşık 16-17 yıl hizmet etti. Yani buradan çıktı Turan. Ve Gürsel bir 6 ay, bir sene müthiş futbol oynadı. Türkiye'nin yıldız futbolcusu oldu ama sonra bir daha topa <laughs> dokunamadı. Ne Bir şey olduysa, bir şanssızlığı oldu çocuğun veya işte bu futbolda olur böyle sıkıntılı dönemler. O sıkıntılı dönemi atlatamadı. Bursaspor'a da çok faydası dokunmadı o dönemden sonra, kendisi için de çok faydalı olamadı. Hürriyet'le böyle bir geçmişimiz var. Böyle bir oyuncu yetiştiriciliği var Hürriyet'in. Şimdi bu oyuncu yetiştiriciliğinden, hepsi benim kardeşim, Hürriyet Mahallesi arkadaşım. Oyuncu yetiştiriciliğinden Karacabey Spor için ve dolayısıyla Türk futbolu için yararlanmak istiyoruz. Bu maksatla da bir işbirliği görüşmeleri yaptık. Bugün sonuçlandı. Bugün de imzalarımızı atacağız. Hem gençliğe, Bursa'da futbol oynamak isteyen, profesyonel olmak isteyen gençliğe burada kapımız açık, hepsi gelsinler. Onları bekliyoruz buraya. Onlara kapımız açık ve onların yolunu açmaya uğraşacağız buradan. Profesyonelliklere almaya uğraşacağız. Bizden başka yerlere gidebilirler. Yüzlerce oyuncu yetiştirdik. Babaları, aileleri bize güvensinler, çocukları buraya getirsinler. Buradan biz onları futbolcu yapıp çıkaracağız. İki camiaya da, gençlere de hayırlı uğurlu olur inşallah.
İnşallah.
Sayın Cinoğlu'na teşekkür ederek ve şimdi Hürriyetspor'un bugüne kadar gelmesinde çok emek sarf eden dönemin ikinci başkanlarından Sayın Mümin Akgün'e söz vermek istiyoruz. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Bütün Karacabey Spor yönetimine, başkanına, hepsine hoş geldinler. Basına da hepsinize hoş geldinler. Saygılarımı, sevgilerimi sunarım. Bizim HürrrriyetSpor çok köklü bir camia. Şimdiye kadar bir sürü şampiyonlukları oldu ama 2017-2018 sezonunda U19'da Türkiye şampiyonu olduk. Burada Sayın Başkanımız Remzi Cinoğlu'nun da çok büyük katkıları var bu Türkiye şampiyonası olmasında. Bu çocuklar 19 yaşında, 18 yaşında 27 maç oynayarak 2200 takım arasında berabere kalmadan dahi Türkiye şampiyonu oldu. Fakat bunları biz değerlendiremedik. Bu çocuklar bir şekilde kaybolup gidebiliyor ya da gidiyor. Dedik biz bunları değerlendirmek için bir abi takım bulalım. Bizden çıkanlar, başarılı olanlar bir profesyonelle bir adım atsın. Bununla ilgili Karacabey Spor'la temaslarımız oldu. Remzi Cinoğlu başkanımızla da daha önceden beri görüşüyoruz. Güzel bir birlikteliğin başlangıcı oldu. Tüm camiaya hayırlı uğurlu olsun. İnşallah geleceğimiz güzel olur. Teşekkür ederim.
Sayın ikinci başkanımıza da teşekkür ederiz. Hürriyetspor'dan konuşmaya devam ederken muhtarımız Sayın Huzeyfe Tığ aramızda. Muhtarımızın da duygularını öğrenmek istiyoruz. Bu nikah tazelenirken Karacabey Belediyespor, HürrrriyetSpor adına altyapı ve pilot takım anlaşması için.
Çok teşekkür ederim. Bu yayını Bursa kamuoyuna bu şekilde bizimle ortak olduğunuz için. Ayrıca Karacabey Belediyespor'a da bizi tercih ettikleri için Bursa kamuoyunda altyapı takımı olarak Bu nedenden dolayı da Karacabey Belediyespor Başkanımıza, tüm yöneticilerine çok teşekkür ediyorum. Bu gururu bize yaşattıkları için Adalet Mahallesi halkına çok teşekkür ediyorum. Adalet Mahallesi halkı adına kendilerine çok teşekkür ediyorum. İyi günler.
Evet, muhtarımıza da teşekkür ederken şimdi de ülke sporumuza, Bursa futbolumuza emek harcamış önemli teknik isimlerden Sayın Özmetin Erkut hocamız aramızda. Karacabey Belediyespor Sportif Direktörü aynı zamanda kendisi. Sportif faaliyetlerde bulunuyor ve destek oluyor. Evet, Özmetin Erkut hocamızdayız.
Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Her iki camiaya da hayırlı uğurlu olsun. Bugüne kadar nice gençlere el verdik. Onları evvela Bursa'ya, ondan sonra Türk futboluna kazandırdık. İnşallah bu birleşmeden sonra yeni değerler ortaya çıkarmak için buradayız. Tüm camiaya Hürriyetspor olsun, Karacabey Spor olsun, hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Teşekkürler.
Özmetin hocamıza da teşekkür ederken yeni dönemde yeni yeni spor faaliyetleri icra edecek olması münasebetiyle altyapı ve pilot takımlarda, amatör takımlarda üst düzeyde hizmet etmiş. Şimdi de yeni teknik direktörümüz Sayın Eser Pullu'ya bağlanalım, duygularını öğrenelim.
Sayın misafirler, sayın basın mensupları arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi Karacabey Spor yönetim ve teknik anlamda iyi idare edilmiş bir kulüp ve bunun sonucunda şampiyonluğa ulaşmış bir kulüp. Hürriyet Spor'umuzun da gençlere bakış açısını hep birlikte biliyoruz. O vizyonundan asla ödün vermeyen bir kulüp. İki kulüp arasındaki bu anlaşma iyi sonuçlar getireceğine inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Her iki tarafa da çok teşekkür ediyorum.
Evet, hocamıza da hayırlı olsun. Başkanlarımıza, yöneticilerimize, teknik direktörlerimize duygu ve düşünceleri için teşekkür ederiz. Ve şimdi Karacabey Belediyespor, Hürriyetspor Altyapı ve Pilot Takımı Anlaşması imza töreni için buyurun başkanlarımızı imza törenine davet ediyoruz.
Hadi bakalım. Kaşenizi şeyi basın.
Öyle kaşındı.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
İmza törenimiz çok hayırlı bir güne denk geldi. Bugün Arife, Kurban Bayramı'nın Arife günü.
Evet.
Hayırlı bir gün.
Hayırlı olsun.
Her iki camiaya da hayırlı olsun. Her iki camianın da başarısı inşallah daim olsun.
Değerli spor severler, sizlerin de gördüğü gibi başarıların arifesi olsun diyoruz. Kurban Bayramı arifesinde önemli imzaların atıldığı, ülke sporu ve Bursaspor için önemli imzaların atıldığı
Öbürlerine de atalım.
İkisine de imza başkan.
tarihi ana tanıklık ettiğimiz
Öbürüne de atalım.
Yok yok. Bunu da.
30 Temmuz 2020 günlerden Perşembe ve özellikle ülke futbolu adına hayırlı uğurlu olsun. Basın protokolüne katılan değerli başkanlarımıza, yöneticilerimize, üstadlarımıza, spor adına, sporcu adına teşekkürü borç biliyoruz. Ve biraz sonra basın açıklamalarını alacağız ayrı ayrı. Ve dilerseniz şimdi pastamızı keselim, hayırlı uğurlu olsun diyerek.
Evet, hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun inşallah.
İnşallah gençler futbolcu olmanın arifesinde olurlar. Onlar da buralarda bulunacak çocuklar.
Alıver oradan, arka plandan alıver pastayı.
Şöyle eser alırsanız onu öyle ha. Şöyle.
Başkanım ayakta alalım isterseniz pasta kesimini ayakta alalım.
Otur. Gel bakalım, iki başkanı yan yana alalım, onlar kessinler. Buyurun. Şöyle alalım.
Evet, tekrar kuvvetli bir alkış alıyoruz başkanım.
Tekrar sağ olun. Teşekkür ederim.
Bu vesileyle basın açıklamamıza katılan değerli sporcularımıza, yöneticilerimize, başkanlarımıza, teknik direktörlerimize teşekkür ederiz değerli spor severler. Basın toplantısını şu an için sonlandırıyoruz ve özel açıklamalarla canlı yayınlarımız devam edecek. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Peki, hadi bakalım, hayırlı olsun.
Kurban Bayramımızı tebrik eder. Nice sağlıklı yarınlar dileriz.
Sana da. Bir mukabele Erdinç.
Hayırlı olsun başkanım.